Değerli takipçiler, Söz Sizde programımızın bu haftaki konusu erken seçim oldu. Eskişehir'de faaliyet gösteren siyasi partilerin il başkanlarına erken seçim ihtimalini ve erken seçim hakkında ne düşündüklerini sorduk. Hepinize iyi seyirler. Başkanım, sizce erken seçim olmalı mı? Olursa mevcuttaki sorunlar çözülür mü? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi biz ülke olarak diğer ülkelere de baktığımızda Türkiye'de son özellikle on iki on üç yıl içerisinde seçimlerle tanınan, seçimlerle bilinen bir ülke haline geldik. iki bin on bir e, Anayasa referandumu itibariyle e, sürece baktığımızda aşağı yukarı ortalama iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde on dört yıla dağıtarak referandum, mahalli idareler, yerel seçimleri ve milletvekili seçimleri doğrultusunda hemen hemen her yıl bir seçim süreci üzerine yaşadık. Ki iki bin on beş yedi Haziran bir Kasım seçimleri yıl içerisinde iki kere tekrarlanan seçimlerin millete vermiş olduğu ekonomik burhanı, sıkıntıyı çok çok net görüp gözlemleyebiliyoruz. Ve otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerinden sonra da ülkenin içerisinde bulunan, büyüyerek, artarak giden krizden ziyade bir tarafta mevcut iktidarın, diğer tarafta da ana muhalefet olarak muhalefetin bir kayıkçı kavgası içerisinde memleketin asıl dertleriyle ilgilenmeleri, sorunları çözmelerine odaklanmak noktasında e, kimilerine göre işte yumuşama, kimilerine göre e, normalleşme süreci olarak değerlendiriyor arkadaşlar ama e, bir kayıkçı kavgasıyla beraber birbirlerine e, aşık attıklarını net olup gör-, görüp gözlemleyebiliyoruz. Ama sokağa indiğimizde biz vatandaşın dertleriyle dertlendiğimizde bugün baktığımızda e, geleceğimiz olan gençlerden başlayarak altmış beş yaş üstü yaşlılarımıza kadar bunun içerisinde memuru, işçisi, emeklisi, öğrencisi, e, çalışanı, özel sektördeki esnafı, çiftçisi gerçekten çok çok zor durumda. Yani çiftçi ürettiğini, ürettiğini değerlendiremiyor. E, organize sanayide fabrikalarımız kilit vurma aşamasında. Orada emek veren işçilerimiz, çalışan işçilerimiz e, duruma baktığımızda e, aldıkları maaşlarla geçinemiyorlar. Emekli zaten yoksulluk sınırının çok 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 altında kalmış, torunlarını bile elini öpmeye gidemiyor. Biz böyle bir durumları yaşarken mevcutta e, maalesef ki bu hep şunu altını çizerek de belirtmek istiyorum. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin getirmiş olduğu iki kutuplu düzenden ve akabinde doğan ittifaklar sonrasında ki e, bilinçli olarak yapılmış bir sistem olduğunu düşünüyorum ben bunu. E, gelinen noktada bir iktidar, bir ana muhalefet e, ortamı oluştu. Bunlar da kendi aralarında kayıkçı kavgalarıyla beraber milletin derdini dertlenmek, düşünmek yerine hadi seçim yapalım, hadi seçim yapalım. Ama biz İYİ Parti olarak şunu net görüp gözlemliyoruz. Evet, ülkenin gerçekten bir seçime ihtiyacı var. Ama bu seçim derken de geçim derdini, insanların refahını arttıracak bir seçim. Gene orada belli başlı insanlar belli başlı noktalarda, belediyelerde veya e, iktidar koltuklarında, kendi konforlu alanlarında yaşamak üzere kurulu bir düzen yapılacaksa biz erken seçim değil, zamanında, gününde kimin neyi iyi yaptığını, kimin neyi kötü yaptığını görebilmek adına e, süreci değerlendirelim diyoruz. Fakat ülkenin bu gidişatı da mevcut iktidarın yanlış politikaları gelmiş olduğu noktada da iki bin yirmi sekizi görmeden e, reel ortamda bir seçim olacağı kanaatindeyim ben. Ama bunun da tabii ki e, belli başlı süreçlerin yaşandıktan sonra ortaya çıkacağı noktasında düşünüyorum. Ve e, diğer taraftan baktığımızda da gerçekten vatandaşımızı bu sefer önümüzdeki demokratik haklarını kullanmaya sandığa gittiklerinde algı operasyonlarına değil, şu geçmişte yaşadığımız yirmi iki yılı hem Eskişehir'in yerelinde hem de Türkiye genelinde gerçekten süzekten eleyerek, gözden geçirerek neler görmüşüz, neler geçirmişiz, bunların sebep ve e, müessirleri kimlerdir? Bugün eğer bir FETÖ sorunuyla yaklaşıyoruz, önümüzde on beş Temmuz geliyor. on beş Temmuz iki bin on altıda ülke olarak çok büyük bir sıkıntı yaşadık. Ya bu sorunla bizleri kim baş başa bıraktı? Bunları bu kadar iktidar durumunda kim güçlendirdi? Kim elini kaldırdı? Onu iyi bir görüp gözlemlememiz gerekiyor. Diğer taraftan da bu ülkenin yetmişli seksenli yıllardan beri başına musibet olan P K K'ya ve onun meclisteki destekçisine kim destek veriyor, kim yanında oluyor, bunu görüp gözlemlememiz gerekiyor. Gerçekten vatanperver, milletini seven, milleti için hizmet eden noktalarda da tercihlerin bulunması gerektiğini düşünüyorum. Erken seçim e, yıl verecek olursak da iki bin altı yılından önce olacağını çok tahmin etmiyorum. iki bin yirmi altı yılından önce olacağını çok tahmin etmiyorum diyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Başkanım, sizce erken seçim olmalı mı? Erken seçim olduğu takdirde mevcuttaki sorunlar çözülür mü sizce?
Efendim, erken seçim olmalıdır. Neden olmalıdır? İkinci soruyla bağlantılı olarak e, şu anda çok ciddi ülkenin sorunları var. Siz de sorunlar çözülür mü diye soruyorsunuz zaten. E, bu sorunlar iktidarın kötü yönetiminden, kötü ekonomi politikalarından kaynaklı oluyor. Sadece ekonomi politikaları da değil, göçmen politikası, daha doğrusu göçmen politikasızlığı vesaire gibi sosyal, kültürel, sadece ekonomik değil, sosyal, kültürel ülkenin birçok sorunu var. Bu iktidar uzun yıllardır ülkeyi yönetiyor ve geldiğimiz nokta halkımızın içinde bulunduğu bu ağır şartlar, bu ekonomik bunalım. Bunun sebebi iktidardır. Kötü ekonomik politikaların sonucudur halkın bugün içinde bulunduğu sefalet, yoksulluk ve geleceğe dair umutsuzluk. Erken seçim e, halkın şu anda tekrar geleceğe güvenle, umutla bakmasına vesile olan tek şeydir. E, Sayın Genel Başkanımız defaatle söylemektedir ki halk erken seçim istediği anda biz erken seçimin en güçlü ve kuvvetli savunucusu olacağız şeklinde e, söylemektedir. Biz sahada siyaset yapan, politika üreten, e, insanların içinde siyasetini, politikasını icra eden yöneticiler olarak, partililer olarak halkın erken seçim istediğini net olarak gözlemliyoruz. Net olarak gözlemliyoruz. Bu sebeple halkın istediği Memnun olmadığı, iktidardan memnun olmadığını otuz bir Mart yerel seçimlerinde de gördük. Çünkü bizim seçim kampanyamızda en çok vurguladığımız husus bunun sadece bir yerel seçim olmadığı, daha seneyi devriyesi dolmadan yapılacak olan yerel seçimlerde genel seçimde verilen birçok vaadin, birçok işte Türkiye'yi şaha kaldıracağız, şahlandıracağız gibi içi boş söylemin içinin boş olduğunu halkın da gözlemlediğini sahadan görüyorduk. Ve bu minvalde bir oy tercihi yapmaları gerektiğini de hep belirtiyorduk. Tabiri caizse sarı kart gösterin diyorduk. Ağır bir sarı kart gösterdi halk. Bu e, halkın iktidardan memnun olmadığının en büyük göstergesidir. Gelinen aşamada genel seçimlerle yerel seçimler arasında ekonomi ve ülke şartları son derece kötüye gitmişken yerel seçimden sonra da enflasyon durdurulamaz boyutta, ekonomi politikalarının yarattığı olumsuz etkiler halkı inim inim inletmekte. E, artık e, asgari ücret, emekli maaşı değil, sefalet ücreti, sefalet maaşı diyecek bir boyuta getirilmiş bir ekonomik çöküntü söz konusu. Bunun yolu da yeni bir iktidardan, halkın iktidarından geçmektedir. Halk da böyle düşünmektedir. Bu nedenle e, halk iradesi sebebiyle erken seçim ivedilikle yapılmalıdır. Erken seçim sonucunda kurulacak halk iktidarında ülkenin sorunları akılcı, reel politikalarla çözüme kavuşturulacaktır.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım, sizce erken seçim olmalı mı? Erken seçim olduğu takdirde mevcuttaki sorunlar çözüme kavuşur mu?
Erken seçim olmamalı. Türkiye artık zamanında seçim yapmaya alışmalı. Son altı senede baktığımız zaman ikisi yerel, ikisi genel ve Cumhurbaşkanlığı seçimi olmak üzere altı tane seçim geçirdi. Piyasalar yoruldu, sanayici yoruldu, esnaf yoruldu, vatandaş yoruldu, siyasiler yoruldu. Biz ülkenin gerçek gündemine dönmek zorundayız. Yaşanan bir sürü sorun var. Bunların çözüme kavuşabilmesi için gerekli adımlar atılmalı. Hepimiz malum siyaset yapıyoruz. Siyasetin içindeyiz. Sizler de gazeteci, basın mensubu olarak bunları görüyorsunuz. Seçim dönemlerinde seçim ekonomisi ister istemez uygulanıyor. Masraflar değişik oluyor. Ülkenin gerçek gündeminden uzaklaşıyoruz. Bizim bir an önce ülkenin gerçek gündemine dönmemiz lazım. Erken seçim diye bir şey söz konusu olamaz. Seçimler gününde yapılmalı. Ülkenin sorunların çözümü için gerekli çalışmalar yapılmalı. Herkes yoruldu seçimde.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun.
Değerli takipçiler, bir Söz Sizde programının daha sonuna geldik. Bugün Eskişehir'de faaliyet gösteren siyasi partilerin il başkanlarına erken seçim konusunda ne düşündüklerini sorduk. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.